Herkese selam. Luna ile e, Tarot'a hoş geldiniz. Bugün sizin için çok uzun olmayan ama yine de bir dakikadan daha uzun olan bir açılım yapmak istedim. Açılımın konusu da şu. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan sizi özlüyor mu? Ee, ayrı olmanız, birlikte olmanız fark etmez. Küs ya da kavgalı olmanız fark etmez. Zaten desteği dinlediğinizde size ait olup olmadığını anlayacaksınız. Eğer size ait olmadığını düşünüyorsanız başka bir tanesini dinleyin. Ama böyle kendinizi kandırmayın. Tamam, burada güzel şeyler söyledi, o zaman aldım, kabul ettim ve o zaman olacak. Öyle işlemiyor tarot. Bunu hep söylüyorum ve hep bunu söyleyeceğim. Hani bu bir sihirli değnek değil. Bu bir araç. Kendimizi tanımak için, kendimizi geliştirmek için, belki artık çaba sarf etmememiz gereken ilişkiyi gerek, geride bırakmamız için bir araç. Destelerin dakikalarını e, sabitleyeceğim yoruma. Birisi üşenmezse eğer, dakikalarını yazar, yazarsa eğer ben de sabitlerim. Mutlaka sizi eğer bilmiyorsanız Instagram hesabıma da bekliyorum. Luna ile Tarot. Orada daha sık paylaşım yapıyorum. Buradan çok çok daha sık. Bu bir, bu iki, bu da üç. Kendinize odaklanın, aklınızdaki kişiye odaklanın ve çok fazla düşünmeden bir deste seçin. Seçtiğinizi düşünüyorum ve ben birinci desteğiyle başlıyorum. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan sizi özlüyor mu? Buradaki insanla sizin büyük ihtimalle iletişiminiz yok. Çünkü burada birbirinden kopmuş iki insanı gösteriyor bana kartlar. Ya biri birini engelledi ya uzun süredir iletişim yok. Bir şekilde burada araya engeller girdi vesaire. Çünkü varsa bile iletişim imkanınız, sanki bu insan o imkanı iyice kısıtlamış gibi. Kendini böyle belirli sınırların, belirli bir alanın içine sokmuş gibi görünüyor. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim. Bu insanın sizi izleme, stoklama durumu var. Bu kesin ve net. Ama bu insan bunu çok büyük bir ihtimalle belli etmeden, fake'lerden, fake hesaplardan yapıyor. Ve hiç tahmin edemeyeceğiniz kişilere ve insanlara soruyor sizi. Bu insan şu an yalnız. Hayatında biri varsa bile, birisiyle bir ilişkisi var gibi görünüyorsa bile tırnak içinde ilişki, bu insan yalnız, bu insan şu anda kendisine yarattığı konfor alanının içinde ama en kötü ayrıntı şu. O konfor alanının içinde bu insan hiç mutlu değil. Burada şu anda kendini anlamaya çalışan bir insan var. Burada şu anda ilişkinizi değerlendiren bir insan var. Ama kendisinde imkan görmüyor tekrardan bu ilişkiyi başlatmak adına. Belki bu insan statü olarak sizden daha düşüktü. Maddi gelir olarak sizden daha düşüktü veya zeka olarak, gelişim olarak sizden daha aşağıdaydı. Ve bu ilişki sayesinde bu insan büyümeye başladı. Bu insan kendisini geliştirmeye başladı. Kupa altılısı çıkıyor burada. Yani özlem var size karşı. Yaşadığınız güzel anları, Yaşadığınız, paylaştığınız o samimi anları düşünme durumu var bu insanda. Ama bu kişi şu anda e, net bir hareket yapma durumunda değil. Yani bir şeyleri kurtarma durumunda değil. Bu insan daha şu anda kendi kafasını kurtarmaya çalışıyor. Ne istediğini anlamaya çalışıyor. E, ve şu an için bir çözüm yolu bulamıyor. Kendisi bu çıkmazın içinde böyle sürükleniyor gidiyor ve e, kurtulamıyor o şeyin içinden. Yani burada şimdiden soracak olanlar işte adım var mı vesaire. Hayır. Burada adım yok. Buradaki insan sizi böyle kafasında, anılarında, beyninde yaşatıyor arada sırada. Ve o anılar ona mutluluğun yanında feci bir şekilde acı da veriyor. O yüzden bu hikayeye baştan başlamaktansa hiçbir daha başlamamak bu kişiye daha kolay geliyor şu anda. Durum burada bu şekilde birinci deste. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ben ikinci desteğe geçiyorum. Hoş geldiniz ikinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan sizi özlüyor mu? Şimdi burada ya siz ya o bir başkasıyla evli olabilirsiniz. Ya da siz şu anda eski eşinize bakıyor olabilirsiniz. Veya ikiniz birden başkalarıyla evlisiniz veya veya başkalarıyla stabil bir ilişki yaşıyorsunuz. Kolektif açılım, unutmayın, her şey yüz, yani yüzde yüz birebir sizinle uyumlanamaz. Burada net bir şekilde ayrılık var. Burada net bir şekilde sizi sınırlayan durumlar var. Yani bu durumlar maddi durumlar da olabilir. Dediğim gibi aile durumları da olabilir. Dediğim gibi bu sizin eski eşiniz olabilir veya ayrılmak üzere olduğunuz eşiniz olabilir. Ya buradaki insan ıı, özlüyor diyemeyeceğim ben buraya bakarak. Ama bu insan geriye dönüp bakıyor şu anda. Acaba hata mı yaptım ben bir yerde? Acaba bu ilişkiyi sonlandırmak iyi bir fikir değil miydi? Acaba kendimi o şekilde göstermek yanlış mı oldu? Buradaki insanın kafası acabalarla dolu özlemden çok. Ve bu insan önünü göremiyor şu anda. Çünkü diyor ki benim diyor bir sürü durumum var şu anda beni kısıtlayan. Bu durumlardan birisi de kendi kafasının içinde yarattığı e, kısıtlamalar. Bu insan sizi düşünüyor. Bu insanın kafası e, soru işaretleriyle dolu. E, bazı konularda pişmanlıkları var. Keşke bunu yapmasaydım ya da keşke bunu söylemeseydim dediği çok konu var. Ama kartlar çok kapalı şu dört kartta. Ya siz bu insan için evet bir zamanlar çok değerliydiniz belki. Aile gibiydiniz belki onun için, yuva gibiydiniz ama şu anda bu insan çıkış yolunu göremiyor, çıkış yolunu bulamıyor. Bu insan şu anda kaybolmuş durumda. Birinci desteğe biraz benziyor ama ayrıştığı taraf şu, orada evet özlem var. Orada kendini daha çok değerlendirme durumu var. Burada e, acaba ben bir yerde hata yaptım mı bu ilişkide? Daha çok böyle bir durum var. Ama bir yandan da e, bu insanda nasıl bir psikoloji var biliyor musunuz? Kurban psikolojisi. Yani Bazı insanlar vardır böyle olan. Onu, bunu onlara söylersin ama son, son sonuna kadar inkar ederler. Severler bu melankolik halleri. Severler üzülmeyi, severler aşk acısını, severler böyle. Ya barışabilirsin halbuki mesela mesaj atabilirsin, gelebilirsin, bir şey yapabilirsin. Ama onlara e, bu ilgi çekici gelmiyor. Onlara bu acı çekme durumu, onlara bu depresiflik, bu ayrılık durumu onlara daha cazip geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu insan ımm, özlüyorsa bile özlememek için burada elinden geleni yapıyor. Yani mesela sizi hiçbir şekilde takip etmiyor. Haberdar olmaya çalışmıyor sizden. Fotoğraflarınıza bakmamaya çalışıyor. Ama geceleri özellikle canı sıkkınken ya da o gün belki alkol malkol aldıysa öf, o gece o gecelerin sabahı olmuyor, öyle söyleyeyim. Ama yine soracaklar için söyleyeyim, adım vesaire burada yok. Bakar mısınız? İki tane kısıtlayıcı kart. Bu insan şu an bilmiyor çünkü. Nasıl hareket etmesi gerektiğini bilmiyor. Bu ilişkinin gerçekten bittiğini düşünüyor. Hani şu anda geri döndürülemez bir şekilde bir şeylerin bittiğini düşünüyor. Yani çok böyle negatif bir modda, kapalı bir modda. O yüzden durum burada bu şekilde. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Ben ise üçüncü desteği seçenlere geçiyorum. Hoş geldiniz üçüncü desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki insan sizi özlüyor mu? Aklınızdaki insan çok gururlu bir karakter. Aşırı derecede gururlu, narsist bir karakter. Bakar mısınız? Daha bu kartı görmeden. Narsist bir karakter, yalancı bir karakter, manipülatif bir karakter. Karizmasını kullanmayı seven bir karakter. Şey gibi bir karakter bu. İlk başta sizinle konuşur, öyle bir konuşur ki şey zannedersiniz. Evet ya, sonunda aradığım erkek geldi, ilgili bilmem ne, yazıyor, soruyor, ilginç konuları açıyor falan. Sonra ne zaman ki sizin ona ilgili olduğunuzu anladı mı, vın giden bir karakter. Böyle e, bayağı üç yüz altmış derece mi, <laughs> yüz seksen derece mi, geometrim iyidir bayağı. <laughs> Değişen bir karakter, anlatabiliyor muyum? Yani e, bu insanda burada ne pişmanlık var, ne özlem var. Buradaki insan sanki siz bu insana enerjinizden verdiniz, alakanızdan verdiniz. Bu insan bundan güzel güzel beslendi, güzel güzel yaşadı sizinle yaşayacaklarını. Sonra da hiç şaşırmam kendisi uzaklaştıysa ya da kendisi bitirdiyse. Ya buradaki insan özlemiyor. Yani açık konuşacağım kızlar. Buradaki insan özlemiyor. Buradaki insan için siz yani kapanan bir sayfasınız ve yerinize bir sürü sayfa daha açılabilir. Ama bu durum sizi üzmesin, bu durum sizi hırslandırmasın. Sizin değeriniz tek bir kişiyle ölçülmüyor. Sizin değeriniz istediğiniz kişinin size ay canım çok güzelsin demesiyle ölçülmüyor. Siz birinin size çok güzelsin demesiyle güzel olmuyorsunuz ya, ya da çok aptalsın demesiyle aptal olmuyorsunuz. Böyle beklediğiniz insanlardan istediğiniz e, tepkileri alamayınca Kendinizi çıkmaza sokmaktan vazgeçin artık. O e, ağladığınız gecelere, kendinizi harap ettiğiniz günlere gerçekten yazık. Acı çekmek de bir seçim çünkü. Olmadıysa bu kişiyle bakacaksınız yolunuza. Dünyanın sonu değil. Anlatabiliyor muyum? O kadar insan var bu hayatta, bu dünyada. Gerçekten sizin hani iç dünyanızı merak edecek, kafanızda kaç tane saç teli olduğunu sayacak kadar size ilgi duyacak insanlar var. Boş verin, bu tarz insanlar gerçekten aslında çok derin bir şekilde yaralıdır. Çok derin bir kompleksi vardır. O yüzden böyle değerini e, biç, biçimlendirir. O yüzden hani vur kaç ayağındadır. Çünkü e, bir şeyden kaçıyor. En çok kaçtığı şey ise kendisi. Siz burada hiçbir şey kaybetmiyorsunuz yani. Özlemiyorsa özlemesin ya. Koyun götüne gitsin yani, anlatabiliyor muyum? Bu sizi en ilgilendirecek bir mevzu değil. Lütfen biraz kendi beğendiğinizi değil de hani sizi beğenen insanları da görün. Belki onlarda da bir şey fark edebilirsiniz, görebilirsiniz. Yani durum burada bu şekilde. Daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için ve bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere.